Adana'yı geleceğe hazırlamak lazım. Biz de siyasetçi olarak Adana'yı geleceğe hazırlıyoruz. Adana'nın geleceği gerçekten Adana'yı bölgede gerçek bir sağlık lideri kent haline getirecek bir e, duruma getirmektir. Sağlıkta gerçekten şu anda hem mevcut hastanelerimizle ilgili hem yeni yatırımlarla ilgili çok önemli gelişmeler var. En büyük ve en önemli e, sağlık yatırımı şehir hastanesi biliyorsunuz. bin beş yüz elli yataklı altı hastaneden oluşan ki bugün de e, ziyaret ettim e, sağlık kampüsü e, yerini. Gerçekten hummalı bir faaliyet var. E, Şubat ayı sonunda e, en az bin kişinin çalışacağı bir e, yatırım haline gelecek. Bu çok mühim bir şeydir, e, hizmettir. E, ve maksimumda üç yıl içerisinde bitecek. Bittiği zaman e, gerçekten Adana'yı e, sağlıkta gerçek bir üs haline getirecek bir yatırım. E, ve şu anda e, Türkiye'deki şehir hastaneleri içerisinde en hızlı ilerleyen yatırım, onu söyleyebilirim. E, Aşkım Tüfekçi Hastanesi'nde iki yüz elli yataklı bir e, yeni bir e, gerçekten kaliteli, nitelikli yataklardan oluşan bir ünite inşaatı hızla devam ediyor. Kozan'da iki yüz yataklı hastane e, ve Ceyhan'da iki yüz elli yataklı hastane yatırımları devam ediyor. E, müteahhitten kaynaklanan küçük bir problem oldu ama o çözülüyor. TOKİ tarafından yapılıyor. Feke'de yirmi yataklı hastane bitti, açtık. Saimbeyli'de yirmi yataklı hastane inanılmaz bir hızla devam ediyor. Aladağ'da yirmi yataklı bir hastane var. Hayırseverimizle kamu arasında ortak yapılan bir hastane. O da birazcık düşündüğümüzden yavaş gidiyor ama hızlanacak. Ee, diş, ağız diş sağlığı hastanesi biliyorsunuz Fatma Kemal Timuçin Hastanesi, ağız diş sağlığı hastanesi haline getiriyor. Hayırseverimizden rica etmiştik. O da elli ünitlik süper bir diş hastanesi haline geliyor. Dolayısıyla e, çok yakın bir gelecekte hem hastanelerimizle ilgili hem e, yeni yatırımlarla ilgili e, yaptığımız işin meyvesini Adanalı vatandaşlarımız e, yiyecek diye düşünüyorum. Yani Adanalı daha kaliteli, daha etkin, daha e, optimum şartlarda sağlık hizmeti alacak. Bunun için çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Ee, bir yandan da yeni hastanelerimizle ilgili yeni bir takım değişiklikler de planlıyoruz. Örneğin Numune Hastanesi'nde çok ağır bir yük var. Günde sekiz bin e, yatak, e, sekiz bin e, muayene için gelen vatandaşımız var. Onu acaba onu farklı Adana'nın farklı bölgelerine yayabileceğimiz bir e, pozisyon oluşturabilir miyiz diye arkadaşlarımızla bugün Genel Sekreterimiz, Sağlık Müdürümüz, Halk Sağlığı Müdürümüzle beraber Numune Hastanesi'ne gittik. Ruh Sağlığı Hastanesi'ne gittik. Orada bir takım incelemeler yaptık. E, Numune Hastanesi ile ilgili belki e, ek poliklinik hizmetleri e, olacak. Ruh Sağlığı Hastanesi ile ilgili ki çok önemli bir bölge hastanesidir. yedi yüz yirmi dört yataklı bir hastanedir. İçinde Amatem'in olduğu bir hastane.
E, orayla ilgili bir takım planlarımız var. Yani Adana ile Adana'nın sağlığı ile ilgili her gün e, yeni bir adım atıyoruz e, ve Adanalı vatandaşlarımız daha iyi, daha kaliteli sağlık hizmeti alsın diye uğraşıyoruz. Adanalı vatandaşlarımız da bunları görüyorlar. Memnuniyetini de e, vatandaş ziyaretlerimizden de e, görüyoruz.